Çok benziyor diyenler var. Bu oyun kaldırılır mı? Bakıyorum da şurayı bomba. Abi bombayı kendi... Şş, kimse konuşmasın. Şş, kimse konuşmasın. Selamlar millet. Combat Master'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Combat Master'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu bir seri haline getirmek istedim arkadaşlar. Combat Master'ı ilk videoda incelemiştik. Bir bakmıştık oyuna. Nasıl yenilikler var. Biliyorsunuz bu oyun Call of Duty'ye çok benziyor. Call of Duty ile arasında ne kadar benzerlikler var. P U B G düşük sistemde oynamak isteyenler için e, bir lütuf mu? <laughs> Yani güzel bir oyun gibi. Arkadaşlar bugün Combat Master'a devam edeceğiz. Bir el yine T D M Deathmatch gireceğim. Ya takım Deathmatch ya da beni rastgele Deathmatch atacak. Hoş geldiniz. Karayip Gecesi Deathmatch takımı oynayacağız. Okey. Önceki videoya gerçekten yoğun ilgi gelmiş arkadaşlar. Ben biraz konuşamıyorum. Yeni uyandım, kusura bakmayın ama direkt samimi video olsun istedim. Dediğim gibi bu oyunun şöyle bir güzelliği var. Format attım mesela ben bilgisayara. Format attıktan sonrasında oyunu hemen yükledim. Bana mısın demedi. bir gigabayt zaten. Sonra yükleme ekranları çok kısa sürüyor. Öyle bir güzelliği var. Kaç saat girip eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir oyun. Adama niye vuramadı? Lag falan mı girdi bilmiyorum. Bu takım deathmatch. Tekrar doğuyoruz herhalde değil mi? Doğuyorsak sıkıntı yok. Oo, direkt vurdu. Bot olabilir mi acaba? Oyunda bot var mı lan acaba? Abi sniper almışsın abi. Ben de sniper deneyebilir miyim? Silah setlerini düzenle. Beni bir öldürün abi, ben sniper oynayacağım. Ah, yerden silah... Abi evet. Botlar yokmuş. Adamın adını gördünüz. <laughs> Adamın adını gördünüz. Bu arada eğer bu seriyi beğeniyorsanız, bu serinin devamını istiyorsanız şu anda lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğendikten sonra yorumlarda video hakkında düşüncelerinizi bırakmayı, ayrıca abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Twitch'te, Kick'te canlı yayınlarımız var. Oralara bekliyorum sizi arkadaşlar. Combat Master'ı beraber oynayabiliriz. Canlı canlı takılabiliriz. Haberiniz olsun. Twitch'e ve Kick'e bekliyorum. Açıklama kısmında linkleri var. Dediğim gibi ben kimseyi öldüremedim henüz abi. Çünkü herkes herkesi öldürüyor şu anda. Niye öldüremiyorum? Haritayı bilmediğim için galiba. Adam kaçıyor oğlum benden. Tamam, bunu öldürdük. Sonunda bir killimiz var mı? E, cidden bir killimiz var, harika. Süper. Sonunda birilerini öldürebildik abi. Bakıyorum da şurayı bomba. Abi bombayı kendi... Şş, kimse konuşmasın. Şş. Tamam. Ben bu silahla oynarım buradan. Tamam, bu eleman öldü. Bu eleman öldü. Çatılar için doğduk biz. Ama karadan da devam ederiz. Sıkıntı yok. Neredesiniz abi? Ya ilk bölüme gerçekten yoğun ilgi gelmiş. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Umarım bu şekilde bu devam eder. Çünkü sizin, sizin gerçekten yorumlarınız çok önemli. Görüşleriniz çok önemli. Videonun serinin devam etmesi için en azından öyle söyleyeyim. Adam beni el bombasıyla öldürdü. Oğlum çok e, hızlı bir oyun ya. Aşırı hızlı sürüyor oyun. Ben daha öncesinde bu tarz bir oyun oynuyordum arkadaşlar. Gülmeyin. Bilenler varsa Wolf Team oynuyordum iki bin on dörtte, iki bin on üçte. Onun da Deathmatch, ölüm e, maçı dediğimiz modu vardı. Bunun gibi çok hızlı sürüyordu. Bu da öyle yani, o tarz bir şey. Adamlar burada doğacaklar değil mi? Abi vurdum la. Nasıl yani?
Çok iyi lan. Quick scope, işte quick scope böyle bir şey. Konuşamıyorum. Quick scope böyle bir şey. Setler çok pahalı. beş altı dolar. Yerel fiyatlandırma olmadığı için sıkıntı. Mesela bu seti size tanıtayım desem Wolverine seti getirmiş adamlar. E para yok. <laughs> Para olmadığı için yapamayız yani. Bakayım, Wolverine pençesi bayağı iyi gözüküyor. Bıçak olarak kullanıyoruz muhtemelen. Silah setlerinde ne carçurt var abi? Modlarda yeni şeyler var mı? Ekleyebileceğim acaba? Bir dürbün var. Bu dürbünü koy buraya. Bir saniye. Büyük dürbün koymuşum en son. Donatmak diyorduk. Ağızlıkta efendim bir şeyler yok. Yetenek, yeteneklerimiz mi var? Anahtar. Patlayıcılardan yüzde elli daha az hasar alın. Güzel. Düşen hasara yakın bağışıklık verir. Okey. İki ana silah taşıyın. Gayet iyi. Kill chain'leriniz maliyeti bir, bir daha az öldür. Yok. İki ana silah daha iyi. Çömelme, zip ve zipline hareket hızını yüzde otuz arttırın diyor. Mağazada ne var? Yakında gelecek. Tabi oyun dediğim gibi daha beta'da diyebiliriz. Sezon bir. Aa, bıçak skin'i varmış bak. Ben bunu hediye olarak aldım. Bıçak skin'i güzel. Peki ben bu bıçağı kullanabilecek miyim? Donatmak. Artık bıçağımız mı var? İkinci bıçak o şey olarak, silah olarak. Ben bu bıçağı şey yapabiliyor muyum? Buraya takabiliyor muyum? Yoksa fırlatılabilir bıçaklardan mı kalacak? Mesela yine poligonu deneyebiliyoruz. Güzel bir silah oldu bence. Bakalım. Ölümcül kunayı mağaza. Bilmiyorum ya, bunu bıçak olarak takabilir miyiz? Buz var. Paket bu. Açık savaş paketi silahı. Bu bizde var. Yok, bu bizde yok, pardon. Hangisi bizde var lan? Bir tanesi bizde var.
Five minutes later.
Bu arada bu oyunda Combat, e, Combat e, Master'ı izleyenler varsa, hani yetkili olarak izleyenler varsa bir sponsorluk ayarlarsanız sevinirim. Bakın benim mailim açıklama kısmında olması lazım. Olmazsa her kanalın orada var. Bir, hani bir, bir sponsorluk be. <laughs> Bilmiyorum bu oyun. Ha bu arada ana konumuz şey. Bir saniye. Ana konumuz şu. Bu oyun kaldırılır mı? Arkadaşlar videodan önce vaktim olsaydı eğer Call of Duty'yi çok fazla oynayan biri değilim. Call of Duty'ye gidip bakacaktım. Call of Duty çakması mı bu oyun diye. Call of Duty'ye çok mu benziyor diye. Ulan sponsorluğu kaybettik bu arada. Neyse. Call of Duty'ye çok benziyor diyenler var. E, silahların Call of Duty'den alındığını söyleyenler var. Seslerin aynı zamanda ben zaten fark etmiştim sesleri, biliyorsunuz. Ondan dolayı çok benziyor diyenler var. Bu oyun kaldırılır mı? Telif açısından sesleri hadi geçtim. Görüntü açısından aynı silahları taşıyorsa, eğer aynı haritaları falan varsa bilmiyorum çünkü tam olarak, oyunun kaldırılma ihtimali çok yüksek. Bunun aynısını Mobile Legends'ta yaşanmıştı. League of Legends ve Mobile Legends. League of Legends dava açmıştı Mobile Legends'a. Bu arada animasyon gayet iyi. Bunu görmeyenler varsa, bu videoyu izleyenler varsa animasyon bu. Uçaktan bu şekilde atlıyoruz. Bayan karakterimizi biraz oynadıktan sonra açabiliyorsunuz. Kadın karakterimizi pardon. Gayet havalı.
Şimdi efendim Mobile Legends League of Legends'ta dava işte olmuştu. League of Legends Mobile Legends'ta dava açmıştı. Çok benzediği için, karakterler oradan alındığı için falan filan, müzikler ve vesaire vesaire diye bir şeyler olmuştu. Ama Mobile Legends hala oynanıyor. Öyle bir olay var. Bu oyunda Steam'e çıktıysa demek ki çok da bir sıkıntı olmuyor. Çünkü Steam'de Call of Duty'nin yüzlerce, pardon yüzlerce diyorum, onlarca oyunu vardır. Combat Master'da Steam'de yani şu anda mesela. Hem telefonda var hem Steam'de var. Oyun var şey mi bilmiyorum. Cross platform, yani hem telefonda hem bilgisayarda aynı anda oynayabiliyor muyuz? Mesela benim arkadaşım telefondayken ben bilgisayarda oynarken yan yana oynayabiliyor muyuz bilmiyorum. Eğer öyleyse çok güzel. Gerçekten çok iyi. Çünkü bu aşırı e, gerek duyulan bir şey. Mesela P U B G Mobile emülatörlerinde de böyle bir muhabbet var. Curcuna var. İyi oluyor. Gayet iyi oluyor. Ya aslında Combat Master çekenlerde bile bakın podcast tarzında konuşma yapılması gerekiyor. Yani dümdüz oyunu oynamayı ben çok sevmiyorum. Yani konuşmak lazım, sohbet etmek lazım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bıçaklarda neyimiz var? Bu varmış. Tamam. Geri çevirebiliyorum. G'ye basılı tutun arkadaşlar. Eğer bıçağı atmak istemiyorsanız Q'ya basın. <clears throat> Bu ne? Hançer. Oo, bir şey söyleyeceğim. Bir anı daha aklıma geldi. Bunda C S G O'da bakın bildiğin C S'deki animasyon ama bu. Bildiğin C S animasyonunu koymuşlar. İşte bak animasyonlardan da sıkıntı olabilir. Şu an ben böyle gidiyorum ama yani anlatmak için oynadığım için C S ikide ben e, bıçak düşürmüştüm. E, Shadow Daggers, gölge hançerleri adı. E, bu da aynısı. Ya umarım bir sıkıntı yaratmaz ya. Tutuş animasyonların aynı olması sıkıntı ama aynı bıçağın olması sıkıntı yaratmaz. Gerçek hayatta da var çünkü. Bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Biz oralara girmesek de olur gibi. Bu ne abi? Oh çok iyi. Tamam. Bir an vuramayacağım sandım. Sniper'a geçtim. Adam mı var? Abi ne oluyor? Zırh bas. Şuradan mı sıkıyor? Bir saniye. Oğlum. Ya senin ağzına vurayım ya. E, oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bu hiç sevmediğim bir şey. En hatta en sevmediğim şey olabilir. Oyunda arkadaşlar. Bir saniye ben bunu almam lazım. Çok iyi aldık. Tamam geri döndük. Oyunda silahın merminin nereden geldiğini bilemiyorsunuz. Sesi iyi kassanız bile sesi tam olarak nereden geldiğini de anlayamıyorsunuz. Abi lütfen yok artık. Çok iyi tamam. Al bunları. Al bunları evimize gidelim. Zırhı bas abi. Bas abi zırhı. Zırh, zırh sol üstte bu arada bilmeyenler için. İkiye basınca zırh dolduruyormuşuz. O yorumu yazan arkadaşa da thank you. Ee, videoda çözmüştük ama yine de kendisi zerafetle yorum atmış. Thank you so much. Şimdi arkadaşlar killleri görmeniz için bunu buraya alacağım. Burada bir görüntü yok. Okey. Bunu böyle alalım. Hatta bunu şöyle alalım.
Güzel oldu. Şimdi dedim ki mermileri görme, görememe olayları var. Biraz karışık orası. Sesi daha iyi kasmamız lazım. Tabii güncellemelerle umarım de, e, düzeltirler bunları da. Oyunun kendi has tarzı olması gerekiyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Kendi has tarzı olması gerekiyor. Ne Call of Duty'ye benzemesi gerekiyor ne P U B G'ye illa tabii ki ister istemez benzeyecek de yine de çok benziyor yani. Millet bunu söylüyorsa gerçekten benziyordur Call of Duty'ye ama Warzone modu, Warzone'a değil, Combat Zone modu mesela. Warzone edelim, Call of Duty'de Warzone vardı. Combat zor, zor söyleyemiyorum. P U B G'ye benziyor mesela ama bu çok doğal bir şey. Mod olarak gayet doğal bir şey, yapılabilir bir şey yani ve ihtiyaç olunan bir şey. Çok sevenler var şu anda, Combat Zone oynayanlar var. O yüzden yani gayet iyi. Ama şu loot sistemini Hunger Games gibi, hani Minecraft'taki gibi değil de yine evlerin içinden alabildiğimiz olsa çok iyi olur bence. Dur, yük düşüşü diyor. Alabiliyor muyuz gidip yük düşüşünü? Elimdeki ne? Yıldız hançer. Böyle çıkabiliyorum. Süper. Etrafımda adam var mı? Of, benim aynımdı. Benim aynımdı. Korktum bir anda. Korktum bir anda. Scope'da çok fazla şey yaptı. Şimdi ben bunu nasıl açıyorum? F. Set bir mi? Bu ne abi? Evet. Arkadaşlar y-, e, dropları almayın çünkü dolandırıldım. Dropları açınca size oyunda başladığınız seti veriyormuş. Peki. Anladım abi. Anladım abi. İtemlerim yere düşmüş mü peki? Tekrardan bakayım. Şansa bırakmayalım. Drop nerede? Drop yok oldu. Burada bir loot var. Bir tane daha mı loot var orada? Buraya çıkabiliyor muyuz? Bu ne? Bu bir şey değilmiş. Dolandırıldım abi. Combat e, Master tarafından dolandırıldım şu anda. Bayağı dolandırıldım yani. Çok sıkıntı. <laughs> Neyse. Şimdi bu silahlarla oynamaya devam etmemiz lazım. Bize loot lazım. Fena bir loot lazım. Şuraya girebiliriz bak. Burada bir tane benzinlik var. Benzinliğin içinde adam var mı acaba? Merhabalar. Merhabalar. Haritada durumlar nasıl? Güzel. Bu ne oğlum? Açık, açık satın alma istasyonu, zırh kiti, gaz maskesi. Gaz maskesi alalım bir tane. Ha, direkt geliyormuş, okey. O zaman güzel. Direkt gelmesine sevindim. Paralar falan filan var. S M G cephanesi. Bu ne? Okey, cephane. Abi şey yok mu? Loot yok mu? Drop yok mu ya? Drop'u boş ver, loot yok mu? Ha, şurada var bir tane. Al, loot lazım bize. Güzel. Bir tane silah. Bunu da al. Tamam. A K ile oynarız ya. A K hem de Rainbow. Nice. Nice. Çok iyi.
Oyunda garip bir silah sistemi var. Hani loot'tan rengarenk bir A K kırk yedi çıktı. Etrafta adam yok mübarek. Şu yukarı çıksak acaba bulabilir miyiz? Geçen videodaki gibi ne bileyim <laughs> birini kesebilir miyiz arkadan acaba? Ya da biri bize aynısını yapmasın. Lan. Oğlum ne yaşandı lan burada? Ne yaşandı lan burada? Ha? Ya böyle bir şey olamaz ya. Şu yukarı çıksak acaba bulabilir miyiz? Geçen videodaki gibi ne bileyim <laughs> birini kesebilir miyiz arkadan acaba? Arkadaşlar o kadar dayandık. O kadar çabaladık. Yine diğer adamın sesini duymadım. Bir adamın sesini duydum. Diğer adam geldi bizi öldürdü. İyi oynadı, güzel oynadı. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk böyleydi efendim. Bölüm bir bu şekildeydi. İki tane daha maç attık. Umarım beğenmişsinizdir. Pardon. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda video hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar e, serinin devamı için kesinlikle ilginiz, yoğun alakanız önemli. Discord'da hepinizi bekliyorum. Combat Master oynayanlar Discord'umuza katılıp arkadaş arayabilirler efendim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Adios amigos.